Merhaba, bugün ne yapacağız? Bugün Minecraft alacağız. Niye bilmiyorum ama Minecraft alasım geldi. Hiç almadım. Oyunu biliyorum yıllardır ama böyle kaçağını korsanını oynadım da para vermedim. Hani değer mi değmez mi? Onu da bilmiyorum ama gereksiz pahalı olduğunu düşünüyorum. P C sürümü Deluxe P C koleksiyonu değil. Bu standart P C sürüm. Minecraft, Bedrock Edition, Minecraft, Java Edition, Minecraft Launcher. Yani kod filan olsa aslında iyi olacaktı ya da indirimde olsa daha iyiydi de buna bu fiyat bu fiyata değer mi? Yılların oyunu ama neyse alalım ya. Bir de orijinalini oynayayım, ne olacak yani. Aldım, geldim. Şimdi Windows için indirme. İndiri, aynen indirdik, tamam. Kurulum aşamasını yapıp gireceğim. Umarım hızlı yükler ya. Yoksa burayı da kesmem gerekecek. Zaten alım işlemi biraz uzun sürdü. Kar-, parayı ondan o karta attım, ondan ona attım, buradan bunu attım, oradan şunu attım derken aa, iki saat onunla uğraştım.
Aynen.
Oyunlarıma arkadaşlar aldım. Oyna diyelim. Sunucular Minecraft satın aldı. Aldım oğlum zaten. Bunlar ekstra paket almak gerekiyor sanırım, anlamadım ama. Oyna diyelim. Şunlar ayrı sunucu herhalde bunlar direkt. Biz yeni dünya oluştur. Deneme modunda oldu. Deneme modu ne oğlum? Niye deneme modundayız biz? Biz zaten aldık. Oğlum ben ne yaptım? Dolandırıldım mı amına koyayım? Aldım lan ben. Hey! Tamam aldım. Çözdüm yani. iki saat uğraştım. Dolandırılmamışım ya ben. Diğer Microsoft hesabı giriliymiş. Onu ona aktarmak gerekiyormuş. Çart çurt bunu bunu aktarmak saçma sapan bir şeydi. Ama çözdük, hallettik. Ses nerede oğlum ha? Ama ses değil. Müzik sesini bir kapat. Bitir de tek oyuncu. Çok oyuncu da girebiliyoruz. Budur tek oyuncu. Demo World. Bu deneme herhalde. Bunu bir sil. Sıfırdan bir dünya. Yeni dünya oluştur. Sıfırdan şöyle bir girek ya. Bakalım aldık. Değer mi değmez mi? Çok bir fikrim yok. Bu ne oğlum? Bu nasıl şey mi?
Aa, görüntü, müzik, çarçurt, görüntü. Oğlum kontrol. Fare ayarı, fare hassasiyeti. Bu neyle zıplıyor? Bununla zıplıyor. Bununla hızlı gidiyor. Tamam. Şeyden çok da bir farkı yok. Ki G mi atıyor? Ne atıyor oğlum bunu? Oo, el değiştirebiliyormuşuz lan. Tamam, aldık. Ben bunun serisini çekerim. Aldık. Değer mi değmez mi göreceğiz. Hadi görüşürüz.